YouTube'a yüklemek zor oluyor. Ekranı paylaşıyorum. Evet, bir sonraki soruya geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Yine şimdi düzgün doğrusal hareketin başka uygulamaları da var, soruları da var. Onlara bakacağız. İşte X ve Y cisimleri var. X ve Y cisimlerinin hızları verilmiş bize. X'in hızı 20 metre bölü saniyeymiş. Y'nin hızı da 12 metre bölü saniyeymiş. Tabii ben burada hız diyorum ama sürat desem de olur. Neden? Yön değiştirme olmadığı için rakamlar aynı çıkacak. Yani X'in sürati 20 metre bölü saniyedir. Y'nin sürati 12 metre bölü saniyedir desem yanlış olmaz arkadaşlar. Yön değiştirme olmadığı için. Diyor ki soruya bakalım. K ve L noktalarından 20 metre bölü saniye ve 12 metre bölü saniye hızlarla aynı anda geçen X ve Y araçlarından X aracı M doğrultusuna Y'den 2 saniye önce geldiğine göre Y'den 2 saniye önce geldiğine göre D uzaklığı kaç metredir diye soruyor. Yani X de M doğrultusuna geliyor. Y de M doğrultusuna geliyor. Ama neymiş? Y T kadar zamanda geliyorsa X ne olması lazım? T eksi 2 kadar zamanda M noktasına geliyormuş arkadaşlar. Diyor ki buna göre şu D mesafesi kaçtır diye bize soruyor arkadaşlar. Soruyu anladık mı önce? Soruyu anladık mı? Soruyu anladıysak bir okey yapalım. Anlamadığımız bir şey varsa da mutlaka soralım arkadaşlar. Evet. Böyle birkaç kişi okey yaptı ama diğerlerinden okey alamadım. Soruyu anlamadık mı yoksa? Aklımıza yatmayan bir şey varsa da soralım arkadaşlar. Onları soralım. Şimdi yine formülümüz ne? Düzgün doğrusal harekette formülümüz ne? X eşittir V çarpı T. X eşittir V çarpı T. Bu formülü ne yapacağız? Hem X için hem de Y için uygulayacağız arkadaşlar. Önce Y için uygulayacağız. Önce Y için uygulayacağız. Neden önce Y için uygulayacağız? Çünkü X'in ve Y'nin aldığı yollara baktığımızda Y'nin aldığı yol belli. Y ne kadar yol almış? 120 metre yol almış. Ama X ne kadar yol almış? 120'den fazla almış ama ne kadar fazla almış? D kadar fazla almış. D'yi bilmediğim için önce Y'den başlıyorum arkadaşlar. Formülümüz nedir? X eşittir V çarpı T. V çarpı T. Şimdi Y'nin aldığı yol ne kadarmış? 120. X yerine ne yazdım? 120 yazdım. Tabii şu X ile şu X cismin X'i karışmasın arkadaşlar. Farklı şeyleri kastediyorum burada. Peki Y'nin hızı ne kadarmış? 12'ymiş. 12'ymiş. 12 çarpı T dersek T'nin varma zamanı, şu M doğrultusuna varma zamanı ne kadarmış? 10 saniye olarak bulunur arkadaşlar. Evet. Y'nin varış zamanı ne kadarmış? 10 saniyeymiş arkadaşlar. 10 saniyeymiş. Buraya kadar anladık mı arkadaşlar? Anladıysak Anladıysak bir okey yapalım. Anlamadığımız bir şey varsa yine soralım arkadaşlar. Tamam mı? Anlamadığımız bir şey varsa soralım. Evet, genel olarak anlaşılmış gibi gözüküyor. Soru sorma hakkınız her zaman var arkadaşlar. Tamam. Peki. Peki şimdi aynı işlemi, yani bu düzgün doğrusal hareketin formülünü bu sefer X cismi için de uygulayacağız. X cismi için de uygulayacağız. Uygulayalım. Uygulayalım. Şimdi bir kere alınan yol X demiştik. V çarpı T bağıntısını kullanacağız arkadaşlar. Şimdi X cismi M doğrultusuna gelinceye kadar ne kadar yol alır? Bir kere şu mesafe, şu mesafe 120'ymiş. 120'ymiş. Bir de şu mesafe var. Bu da D kadarmış. Yani alınan yol toplam ne kadar olacak?
120 artı D.
120 artı D kadar olacak. 120 artı D kadar olacak. Peki sürati ne kadarmış veya hızı ne kadarmış? 20'ymiş. 20 çarpı. Peki ne kadar sürede M doğrultusuna gelir arkadaşlar? Ne kadar sürede M doğrultusuna gelir? Y 10 saniyede varıyorsa, değil mi? Y 10 saniyede varıyorsa X ne olması lazım? Ondan 2 saniye önce olması lazım. Yani 8 saniye.
8.
Demek ki T yerine ne yazacağım? 8 yazacağım arkadaşlar. Yerine koyduğumuzda 120 artı D eşittir 160 ise buradan D'nin kaç olmasını bekleriz arkadaşlar? 40 metre olmasını bekleriz. Cevap ne olacak arkadaşlar? Ceyhan olmasını bekliyoruz. Cevap Ceyhan arkadaşlar. Anladık mı? Anladıysak bir okey yapalım. Anlamadığımız bir şey varsa da mutlaka soralım arkadaşlar. Evet, Fatma Nur'a teşekkür ediyoruz. Pelin Dilara, Hevi, Elif Yılmaz, Müge. Evet, tamam, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Meseleyi anlaşılmış gibi gözüküyor. Peki. Peki, tamam, o zaman bir sonraki soruya geçiyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. Yine başka bir düzgün doğrusal hareket uygulaması var. Düzgün doğrusal harekette formülümüz neydi? Tekrar söylüyorum. X eşittir V çarpı T. Hep cisimlere ne yapıyoruz? Bu formülü uyguluyoruz arkadaşlar. X eşittir V çarpı T formülünü uyguluyoruz arkadaşlar. Peki. Peki neymiş bakalım? Şimdi K noktasında bir X cismi var. L noktasında da bir Y cismi var. Y cismi var. Diyor ki bu Y cisimlerinin hızları da varmış veya süratleri varmış. V1 ve V2'ymiş arkadaşlar. V1 ve V2'ymiş. Diyor ki soru bize K ve M doğrultularından aynı anda geçen X ve Y araçlarının hızları V1 ve V2'dir. Tamam. V1 ve V2'dir. Diyor ki soru bize X aracı M'ye geldiğinde, şu X aracı <clears throat> buradan M doğrultusuna geldiğinde, X aracı M doğrultusuna geldiğinde Y aracı da L'ye gelmektedir. Y aracı da L'ye gelmektedir. Diyor ki bize, yani Y aracı da şuraya geliyormuş.
Y aracı da buraya geliyormuş. Buna göre V1 bölü V2 oranı kaçtır diye soruyor arkadaşlar bize. V1 bölü V2 oranı kaçtır diye bize soruyor arkadaşlar. Tabii yapacağımız işlem yine nedir? Şu yukarıda yıldızla belirttiğimiz formülü her ikisine birden uygulayacağız. Her ikisine birden uygulayacağız. Önce X cismi için diyelim. X cismi için uygulayalım. X cismi ne kadar yol alıyormuş X cismi? Bakın baktığımız zaman M doğrultusuna gelince ne yapıyormuş? 4D kadar, bakın D var, bir de 3D var. 4D kadar yol alıyormuş arkadaşlar. Peki X cisminin hızı ne kadar veya sürati ne kadar? V1. Geçen zamana da ne diyelim? T diyelim arkadaşlar. Geçen zamana da T diyelim. Bir de Y cismi için aynı formülü uygulayalım. Y cismi de M'den L'ye geliyor arkadaşlar. M'den L'ye geliyor. Ne kadar yol alıyor? 3D kadar yol alıyormuş arkadaşlar. 3D. Sürati ne kadarmış veya hızı ne kadarmış? V2'ymiş. V2. Geçen zamana da T diyelim arkadaşlar. Her ikisinin hareket süresi aynı çünkü. Bak iki tane denklem bulduk. Bu iki denklemden ne yapacağız şimdi? V1 ve V2'yi bulacağız arkadaşlar. Denklemleri alt alta yazıyorum. Bak. 4D eşittir V1 çarpı T. Peki ikinci denklemi de onun altına yazıyorum. 3D eşittir V2 çarpı T. Denklemleri taraf tarafa oranlarsak, bakın denklemleri taraf tarafa oranlarsak. T'ler birbirlerini yok ettiler. D'ler de birbirlerini yok ettiler. Ne kaldı geriye? 4 bölü 3 eşittir V1 bölü V2 kaldı. Zaten bu oranı soruyordu bize. Cevabın ne olmasını bekliyoruz? Bursa olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet, soru anlaşıldı mı? Anlaşıldıysa bir okey yapalım. Anlamadığımız bir şey varsa da mutlaka soralım arkadaşlar. Anlaşılmayan bir şey varsa da mutlaka soralım. Peki arkadaşlar, anlaşıldıysa o zaman hemen bir sonraki soruya geçiyoruz. Bakalım ne var? Evet, bu sefer de yine enteresan bir soru var arkadaşlar. Enteresan bir soru var. Diyor ki bize. Evet, diyor ki bize ne diyor? X ve Y araçları varmış arkadaşlar. Bakın. Aralarında 150 metre uzaklık bulunan X ve Y araçları 10 metre bölü saniye ve 20 metre bölü saniye sabit hızlarla birbirine doğru hareket ettiklerine göre. Evet, şurada bir X aracı var. 10 metre bölü saniye hızla Y'ye doğru gidiyor. Şurada da bir Y aracı var. O da 20 metre bölü saniye hızla X'e doğru gidiyor arkadaşlar. Diyor ki soru bize kaç saniye sonra karşılaşırlar diye soruyor arkadaşlar bize. Cisimler kaç saniye sonra karşılaşırlar diye bize soruyor.
Evet, şimdi bu soruyu da çözmek için bir önce kısa yol var, bir önce bir de uzun yol var. Şimdi tabii öğrencilere sorsak hangi yoldan yapalım diye hemen hocam kısa yoldan yapalım der. Ama biz önce uzun yoldan yapacağız. Olayın mantığını anlayacağız. Olayın mantığını anlayacağız. Sonra ne yapacağız? Kısa yoldan da ne yapacağız? Bir üstünden geçeceğiz arkadaşlar. Önce diyorum ki birinci yol arkadaşlar. Önce birinci yol. Ne yapalım? Bu cisimler, bu hareket eden cisimler şöyle ortada bir yerde karşılaşırlar. Ortada bir yerde karşılaşırlar. Ortada bir yerde karşılaşırken de diyelim ki şu X aracı şöyle bir X1 kadar yol alsın. Y aracı da şöyle X2 kadar yol alsın arkadaşlar. Aldıkları yollar bu. Bu X1 ile X2'nin toplamı neyi vermesi lazım bize? 150'yi vermesi lazım. X1 artı X2 eşittir ne olması lazım? 150 olması lazım. 150 olması lazım. Peki kaç saniye sonra karşılaşıyorlar? T kadar zaman sonra karşılaşıyorlar. T kadar zaman sonra karşılaşıyorlar. Bu sefer X'i biz buradan 10 çarpı 10 çarpı T olarak yazsak olur mu arkadaşlar? Yani neye göre yazdım? X eşittir V çarpı T kuralına göre yazdım. X1 mesafesini, X'in hızı ne kadarmış? 10'muş. Geçen zamana da T dediğim zaman ne oldu? X1'i ben 10 çarpı T şeklinde yazıyorum. Var mı arkadaşlar? Bunda bir sıkıntı. Veya şöyle yazayım. Şöyle yazalım. Şu X1'i ben ne olarak yazayım? V1 çarpı T olarak yazayım. Hah, böyle daha güzel olur. Şimdi böyle daha genelleme yapar. Yani V1'e 10 diyeceğim ama böyle bir genelleme yapayım. Bunu anladık mı arkadaşlar? Bir anladıysak okey yapalım. Anladıysak bir okey yapalım. Tamam. Tamam, anlaşılmış gibi gözüküyor. Anlaşılmayan bir şey varsa mutlaka sorun arkadaşlar. Yani şey demeyin bak şimdi bak arada soruyorum size anlaşılmayan bir şey var mı diye. Problem bittikten sonra hocam tekrar eder misiniz falan diye demeyin. Anlamadığınız şeyi burada sorun arkadaşlar. Bak adım adım duruyorum sizin için. Tamam. Şimdi x2'yi yazacağım. X2'yi yazacağım. Yani şu ikinci aracın aldığı yolu yazacağım. Ona da diyeceğim ki V2 çarpı T diyeceğim arkadaşlar. V2 çarpı T diyeceğim. Yine ne kuralına göre yazdım? X eşittir V çarpı T genellemesine göre yazdım arkadaşlar. Peki yazarsak bunları toplarsak V1 çarpı T artı V2 çarpı T eşittir ne olması lazım? 150 olması lazım arkadaşlar. 150 olması lazım. 150 olması. Rakamları yerine koyalım. Hızı ne kadarmış? Birinci aracın 10. 10 çarpı T artı ikinci aracın hızı ne kadar veya sürati ne kadar? 20. 20 çarpı T eşittir 150 yapar. Toplarsak bunun kaç yaptı? 30T eşittir 150 yaptı. Buradan T süresini biz ne buluruz arkadaşlar? 5 saniye olarak bulmuş oluruz. Cevabın ne olmasını bekliyoruz? Bursa olmasını bekliyoruz arkadaşlar.
Anladık mı? Anladıysak bir okey yapalım. Anlamadığımız bir şey varsa mutlaka soralım arkadaşlar. Evet, anlaşılmış.
Hocam 150'yi bulduktan sonraki kısmı tekrar yapar mısınız? Evde bir gürültü oldu da.
150'yi bulmadık zaten. 150'yi bulmadık. 150'yi soru vermiş bize.
150 şu kısımdan sonraki. Dur.
Hangisi şu kısım dediğin şu mu? Şu mu? Şu kare içerisine aldığım kısım mı?
O kısımdan sonrası.
Aynen bu kısım. V1 yerine bak ne yazdım? 10 yazdım. Bak V1 yerine 10 yazdım. Ne oldu? 10 çarpı T oldu. Değil mi? V2 yerine de 20 yazdım. Ne oldu? 20 çarpı T oldu. Yazıp topladım. Yaptığım işlem o.
Tamam hocam.
Tamam, var mı sıkıntı? Toplam 10 T ile 20 T'yi toplayınca 30 T oldu ve işte 30 T'yi de 150'ye eşitleyince de ne oldu?
Yok.
5 saniye bulmuş oldum. Var mı sorun arkadaşlar? Yani matematiksel işlemle ilgili sorun var mı? Onu merak ediyorum. Tabii bu arada ben bu dersleri böyle bak YouTube'a da koyuyorum. Tekrar olarak da izleyin arkadaşlar. Tamam mı? Yani bak böyle anlamadığınız noktaların üzerinden geçerken de ne olur? Bu tekrar izlerseniz bence faydası da olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Peki bu uzun yol. Bu uzun yol. Bu kısa yol var mı arkadaşlar? Kısa yol şudur arkadaşlar. Kısa yol şudur. Bakın V1 çarpı T, V2 çarpı T eşittir 150 dedik. Değil mi? V1 çarpı T artı V2 çarpı T eşittir 150 dedik arkadaşlar. Bakın burada her iki tarafı T parantezine alırsak, T ortak parantezine alırsak ne olur? V1 artı V2 çarpı T eşittir. İşte mesafe neyse 150 dedik. X mesafesini bulmuş olduk arkadaşlar. Yani şunu diyorum. Araçlar zıt yönde hareket ediyorsa, araçlar zıt yönde hareket ediyorsa veya birbirlerine doğru hareket ediyorlarsa ne yapacağız? Ne yapmamız lazım? Hızları toplamamız lazım. Çünkü dikkat et nedir? Birincisi 10'la gidiyor, diğerisi de 20 ile gidiyor. Birbirlerine kaçla yaklaşıyor bunlar? Birbirlerine kaçla yaklaşıyorlar? Aslında 30'la yaklaşıyorlar birbirlerine. Dolayısıyla hızları toplamamız lazım. Yani x eşittir V1 artı V2 çarpı T bağıntısını ne yapabiliriz? Burada kullanabiliriz. Eğer birden fazla hareketli varsa arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Böyle buradan ne yapıyorum? Bir genelleme çıkarıyorum. Genelleme çıkarıyorum. Dolayısıyla 150. X yerine ne koydum? 150 koydum arkadaşlar. V1 ne kadarmış? 10. V2 ne kadarmış? 20. Çarpı T'den buradan ne yapar? 150 eşittir 30 çarpı T yapar. T süresinde buradan kaç bulduk yine? 5 saniye bulmuş olduk. Yani sorunun özeti şu arkadaşlar. Sorunun özeti şu. Eğer birden fazla hareketli varsa, Hareketli varsa, bu hareketliler birbirlerine doğru hareket ediyorsa veya zıt yönde hareket ediyorsa, tamam mı? Ne yapıyoruz? Hızları topladığımız zaman x eşittir v çarpı t bağıntısını uygulayabiliriz. Yani x eşittir v çarpı t diyorduk ya. İşte burada ne yazacağım artık v yerine? V1 artı V2 yazıyorum arkadaşlar. Böylece birbirlerine yaklaşma hızını bulabilirim arkadaşlar. Umarım anlatabildim arkadaşlar. Söylemek istediğim anlaşıldı mı? Söylemek istediğim anlaşıldı mı? Yani çok uzattım belki ama demek istediğim nokta şu. Birbirlerine doğru hareket ediyorsa hızları topluyoruz arkadaşlar. Yani demek istediğim olay o. Birbirlerine doğru hareket ediyorsa hareketler ne yapıyoruz? Hızları topluyoruz. Ve işlemi ona göre yapıyoruz arkadaşlar. Peki anlaşılmışsa tamam, o zaman devam ediyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki soruya, bu son sorumuz olsun arkadaşlar. Bunu çözdükten sonra devam edeceğiz. Çözdükten sonra dersi bırakalım. Geri kalan soruları da haftaya bırakacağız. Daha sorumuz var ama geri kalan soruları haftaya bırakacağız arkadaşlar. Şimdi bir de ne var? X ve Y cisimleri var. X ve Y cisimleri var. Yine aralarında 150 metre var ama bu X ve Y cisimleri ne yapıyorlar? X ve Y cisimleri ne yapıyorlar? Aynı yönde hareket ediyorlar. Aynı yönde hareket ediyorlar. Y cismi 15 metre bölü saniye hızla sağa doğru gidiyor. X cismi de, arkada olan X cismi de 20 metre bölü saniye hızla o da sağa doğru gidiyor. Arkadaki X cismin hızı büyük. Arkadaki X cismin hızı büyük. X cisminin hızı büyük olduğu için, X cisminin hızı büyük olduğu için ne olmasını bekliyoruz? Belli bir süre sonra yani şuralarda bir yerde hem X'in hem de Y'nin böyle yan yana gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. İşte soru da bize diyor ki X aracı Y aracına kaç saniye sonra yetişir diye soruyor arkadaşlar. X aracı da Y aracına kaç saniye sonra yetişir diye soruyor bize. Evet, kaç saniye sonra yetişir diye soruyor bize. Sorumuz bu arkadaşlar. Şimdi yine bunun bir uzun yolu var. Birinci yol o olacak arkadaşlar. Bir de şu alt tarafa yapayım. Bir de ikinci yol olacak. Bu iki yoldan da ne yapacağım? Çözeceğiz soruyu. Çözeceğiz soruyu. Ama esas amacımız nedir? Sizi kısa yola alıştırmak. Şimdi X aracının aldığı yol. Şu bulunduğu konumdan nedir? Şu yan yana geldikleri konuma kadar aldığı yola ben ne diyeyim? X1 diyeyim arkadaşlar. Y aracının da şu yan yana geldikleri konuma kadar aldığı yola da ne diyelim? X2 diyelim. Aralarındaki mesafede neymiş? 150 metreymiş. Yani ben kabaca x1 eksi x2 eşittir 150 yazabilirim arkadaşlar. X1 eksi x2 eşittir 150 yazdım. Bunu anladık mı arkadaşlar? Önce sorayım. X1 eksi x2 150 yazdık. Bunu anladık mı arkadaşlar?
Evet. Okey yapın arkadaşlar. Niye okey yapmıyorsunuz? Zeren, Efe Ahmet, Elif, Nalan. Tamam hadi hepiniz okey yapın. Anlamadıysak da sorun arkadaşlar bunu. Bunu anlamadıysak da sorun. Ve anlamadığımız yeri soralım tabii öncelikle. Tabii hani biz öğretmenler ideal olarak ne istiyoruz? Hani hocam şurayı anlamadık, bunu nasıl yazdık, anlamadım diye sormanızı bekliyoruz. Hani genel olarak hani hiçbir şey anlamadım demekten ziyade şurayı anlamadım diye sormanızdan çok daha mutlu oluyoruz arkadaşlar. Peki x1 yani birinci aracın aldığı yol. X1 eşittir ben hızı ne kadarmış? 20'ymiş. Süreyi bilmiyorum. Süreye de t dediğime göre. Süreye de t diyelim. 20 çarpı t desem olur mu arkadaşlar? 20 çarpı t desem olur mu? Bence olur. Bence olur. Peki x2'ye yani ikinci aracın aldığı yola x2 eşittir 15 çarpı t desem olur mu arkadaşlar? 15 çarpı t. Çünkü sürati ne kadarmış? 15'miş. T kadar zaman sonra şurada buluştuklarını düşünüyoruz. Birine 20t dedim, diğerine de 15t dedim arkadaşlar. Dolayısıyla x1'den x2'yi çıkaracağım. X1'den x2'yi çıkaracağım. X1 yerine ne yazıyorum? 20 çarpı t yazdım. Eksi. X2 yerine ne yazıyorum? Bak şuradaki x2 yerine ne yazıyorum? 15 çarpı t yazdım. Bu işlemin farkı ne yapıyormuş? 150 yapıyormuş arkadaşlar. Bu işlemin farkı 150 yapıyormuş. 20t'den 15t'yi çıkardık. Kaç kaldı? 5t kaldı arkadaşlar. 5t eşittir 150 ise t zamanının ne olmasını bekliyoruz? 30 saniye olmasını bekliyoruz arkadaşlar. T zamanının 30 saniye olmasını bekliyoruz. Buraya kadar anladık mı arkadaşlar? Anladıysak bir okey yapalım. Anlamadığımız bir şey varsa da mutlaka soralım arkadaşlar. Evet. Yani 20t'den 15t çıkar. Hani bunu kolay diye anlamışsınız diye umuyorum ama böyle kaçırdığınız bir şey varsa da mutlaka sorun arkadaşlar. Bu tabii birinci yol ve uzun yol arkadaşlar. Uzun yol. Uzun yol. İkinci yolu söylüyorum. İkinci yolu söylüyorum. İkinci yol kolay olan yol. Şimdi araçlar bakın aynı yönde gidiyor. Araçlar aynı yönde gidiyor. Arkadaki araç öndekine yetişecek. Değil mi? Öndeki araç 15 ile gidiyor. Arkadaki araç 20 ile gidiyor. Değil mi? Tamam, 20 ile gidiyor ama yaklaşma hızı nedir? Yani arkadaki öndekine kaçla yaklaşır aslında? 5 metre bölü saniye hızla yaklaşır. Değil mi? Yani hızları arasındaki fark nedir? 5'tir. Yani 20 ile gidiyor şu x ama öndekine yaklaşması ne olur? 5 metre bölü saniye hızla yaklaşır. Dolayısıyla diyeceğim ki x mesafesi yani aralarındaki mesafe eşittir V1 eksi V2 çarpı t diyeceğim arkadaşlar. V1 eksi V2 çarpı t diyorum arkadaşlar. Tamam mı? Yani genelleme yaparsak araçlar aynı yönde giderse, iki araç aynı yönde gidiyorsa hızların farkını alıyorum. Zıt yönlerde gidiyorlarsa veya birbirlerine yaklaşıyorsa hızları ne yapıyorum? Topluyorum. Mesele budur. Aralarındaki mesafe ne kadar? 150.
Tamam, V1 eksi V2'ye bakacağız. Ne yapacağız o da? 20 eksi 15 çarpı T'den. Buradan 150 eşittir 5T deriz. Bakın aynı ifadeyi bulduk. Şuradakiyle aynı ifadeyi bulduk. Buradan da T eşittir 30 saniye çıkar. Cevabın E şıkkı olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet, düzgün doğrusal hareketle ilgili sorularımız bu kadar arkadaşlar. Bu kadar. Daha ileriye götürmek istemiyorum size. Çok da yormak da istemiyorum. Geri kalan soruları haftaya çözeceğiz arkadaşlar. Haftaya çözeceğiz. Bu sorunun çözümünü anladıysanız bir okey yapın. Anlamadığınız bir şey varsa sorabilirsiniz. Konuyu veya soruyu anlayanlar çıkabilirler arkadaşlar. Evet.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Hoşça kalın hocam.
İyi günler, iyi dersler.